Evet dostlar, tekrardan bir kripto günüyle beraberiz. Bugün Bitcoin yüz on beş bin dolar, Ethereum ise dört bin yüz elli dolar seviyelerinde. Ama bugün asıl biraz konuşmamız gereken B N B bin üç yüz doların tekrardan üzerine attı kendini. Onun dışında bugün, e, T A O ile on altının son altı aydaki getirilerini kıyasladığımız short videosu da yayında olacak. İzlemeyi, kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Onun dışında bugün biraz B N B'yi ve, e, Cuma günkü çöküşü, büyük soygunu konuşacağız arkadaşlar. <laughs> E, soygunun birinci konusu aslında benim konuşmak istediğim konu. Bir tane cüzdanın, e, tam, e, Trump açıklama yapmadan bir dakika önce yap-, yapılan bir işlemi Trump'ın oğlunun olduğu tespit edilmiş. Haber ne kadar doğru, ne kadar yanlış orasını bilmiyor olabilir mi? Büyük ihtimalle öyledir <laughs> ki daha fazlası farklı, sadece oğlu değil, çevresinde, çevresindeki insanlar da bu tip bir operasyonun geleceğini görünce short işlem, short işlem açabilmiştir. Ama bu, burada benim asıl dikkat çekmek istediğim konu, biz işlem yapamazken onlar nasıl yaptı? Bu şimdi bu birinci soru. Bu hesap Trump'ın oğlunun mu değil mi? Bu ikinci soru. Hep bunlar soru işareti. Ayrıyetten bizde total likidasyon, e, yirmi milyar dolar civarında gözükürken e, dün bir tane analiz şirketi çıktı ki total likidasyon dört yüz milyar dolara yakın olabilir. dört yüz milyar dolar çok ütopik geldi bana. Olabilir mi? Olabilir. Çoğu insan piyasanın şu anda yükselmesini, faiz indirimlerini, faiz indirimlerinin gelmesiyle piyasanın yükselmesini bekliyordu. Bu kadar long'da olan insan yani, e, olabilir mi? Olabilir. Çünkü insanlar son zamanlarda özellikle iki bin yirmi dörtte bu düşünce patladı. İnsanlar şeyi düşünmeye başladı. Yani spotta alacağıma bir buçuk x işlem açsam daha mantıklı değil mi? İşte karımı şu kadar fazla yapar ya da iki x açsam, üç x açsam. Hani bu, bunu Bitcoin'de yapanlar evet çalıştı. Bitcoin o kadar bir likidasyon seviyesine gelmedi ama altcoin'lerde bunları yapanlar ciddi anlamda çok kötü paralar kaybettiler arkadaşlar. Yani bu rakam dört yüz milyar dolara kadar gelmiş midir, gelmemiş midir? Orasını çok bilmiyorum. Benim kendi görüşüm, kaldıraç, kaldıraçlı işlem açmıyorum şu anda. Full spot'tayım. Spot'ta da portföyümün neredeyse yüzde otuzu, yani Bitcoin, Ethereum'u sayarsanız yüzde kırkı Bitcoin ve Ethereum'da kalan altcoin'lerde. Evet, herkes gibi biz de altcoin topluyoruz ama bunları bir inanca, bir mantığa oturtmuş şekildeyim. Bu mantık nedir? Bu, e, market cap'leri bu kadar büyük olan tokenlar buraya bir anda gelmedi, bir anda da buradan gitmez. Tamamen mantığım bu ama bu mantığı koruyabileceğim süre bir sekiz ay falan. sekiz aydan sonra bu mantığı da koruyamam çünkü bu kadar güzel haber gelmişken bir boğa görmezsek ben de artık kafayı sıyırmaya başlayabilirim. Onun dışında Cuma günü bizi neyi öğretti? Biraz da onu konuşmak istiyorum. Cuma günü bize, e, kar realizasyonunun ne kadar önemli olduğunu öğretti. O pozisyonlarda illaki karda olan arkadaşlar vardı. Karlarının bir kısmını alıp devam ettiler mi? Yoksa hiç kar almadan mı devam ettiler? Yani burada risk yönetimi de önemli. Yani bu alınabilecek bir risk mi? Yani kaldıraçlı işlem açmak spottan daha riskli bir işlem. Bu risk sizce değdi mi? Benim sormak istediğim soru bu. Onun dışında soğukkanlı olanlar cuma günü çok güzel paralar kazandılar. O tuşa basabilenler. Yani bir imkan boyutu var, bir de, e, bir mental boyutu var bu iş.
Daha demin bir sıkıntı yaşadık ve hallettik. Biz sıkıntıyı halledene kadar Bitcoin yüz on dört bin dolara düştü. Bu tip şeyler yaşanabiliyor. En son neyden bahsediyorduk? Cuma günü bize aslında neyi gösterdi? Aslında e, kar realizasyonunu anlattım, risk yönetimini anlattım, soğukkanlı anla-, olmayı anlattım. Anlatmadığımız konu ne kaldı? Market maker'lar. Arkadaşlar ben hala boğa olmamın sebeplerinden bir tanesi market maker'ların bu kadar düşükten maliyetlendiğini bilmem için. Yani adamlar para kazanacak ki bize para kazandıracak. Bir türlü adamların para kaybettiği bir dünyada biz para kazanamayız arkadaşlar. Yani böyle bir şeyin olasılığı yok. Onlara akacak, bize damlayacak yani anlayacağınız. Onun dışında yani sanmıyorum ben market maker'ların yüksekten ma-, şey yaptığı. Kimler kaldı yüksekten alım yapan bizim gibi yani büyük çapta şeyler kaldı. Hazine şirketleri kaldı büyük çapta. Yani yüksekten alım yapan yüz yirmi bin dolardan yüz yirmi beş bin dolardan yapan hazine şirketleri kaldı. Yani altcoin'ler nazarına baktığınızda da hazine şirketleri şey, hisse senedi satıyor. Hisse senetlerinden edilen karla veya buldukları yatırımlarla alıyorlar bunları. Yani öyle çeviriyorlar. Hazine şirketlerinin de patlayabileceğini düşünüyorum ben şahsen. Yani Bitcoin ve Ethereum hazine şirketleri kalır. Yani Solana'nınki de kalır da kalanın yani evet rally'de çok güzel para kazanırlar. Millete de çok güzel para kazandırırlar E T F'lerle. Ama sonrasını da düşünmek lazım. Sonrasında biraz cukkaya geleceğiz gibi. Onun dışında bugün anlatacağım başka bir şey yok. Video bir sıkıntı yaşadı. Bitcoin yüz on dört bin dolara düştü. Anlamadım ben bu işi ya. Neyse, yükselir gene. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.